Merhaba sevgili arkadaşlar, Nezihe ile Makrome kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber peçete halkası yapmak istiyorum. Bunun için şöyle bir ahşap halkam var. 3 milim tek büküm, 90 santim boyunda 6 tane ipim var. 5 tanesini buraya taktım. 6.yı sizlerle beraber takmak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve bu 6. Şimdi şöyle iki ucunu birlikte birleştiriyoruz. Bakın ön taraftan içe doğru takıyorum. Bu aradan iplerimi geçiriyorum. Evet. 6 tane ipimi o şekilde takıyoruz. Ben şöyle şunu şuraya bakalım yapıştırabilecek miyiz? Şöyle. Evet. Şimdi şöyle şunu alalım. Şimdi iplerimi ortadan ikiye ayırdım. Bu taraftaki ipimi alıyorum. Şöyle. En soldaki ipimi üst taraftan alıyorum. Hemen yandaki ipimi üstten atarak düğüm atmaya başlıyorum. 1 2. Tekrar hemen yandaki ipi alıyorum. Hafif aşağıya doğru eğim yapıyorum bu arada da. Tekrar 2 tane düğüm yapıyorum. Her iple 2 tane düğüm yapıyoruz. Evet. Şimdi tekrar bakın buradaki 3 tane ipime ait olan 6 tane ipimi buraya doğru bağladım. Tekrar en soldaki ipimi alıyorum sağ elime. Sıra ile tekrar düğüm yapıyoruz.
Aynı işlemi diğer taraftaki iplerle yapıyorum. Bakın şöyle tekrar bunları çekelim. Şimdi en sağdaki ipimi sol elime alıyorum ve yanındaki ip ile düğüm atmaya başlıyorum. Tekrar aynı işlemi başlıyorum. Bakın en sondaki ipimi alıyorum. Sırayla ipleri şöyle ikişer tane düğüm atarak devam ediyorum. Evet. Şimdi şöyle alıyoruz. İki tane bu taraftan, iki tane bu taraftan ortadaki iplerimizi alıyoruz. Diğer iplerimizi şöyle kenara doğru ayıralım. Bu ortadaki iki tane ipi şöyle birleştiriyorum. Yandaki iplerle düğüm atacağız. Bakın şöyle soldaki ipimi üstten alıyorum. Sağdaki ipim ile şöyle şuradan geçirerek bir tane düğüm atıyorum. Birleştiriyorum. Tekrar şimdi sağdan sola doğru ipimi attım ve bu ipimi, soldaki ipimi buradan alıp şu yuvarlak boşluktan geçiriyorum.
Evet. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bakın buradan saydığımda 1, 2, 3 tane şöyle kenar var. Bu ortayı alıyorum. Ortadaki iki tane ipimi alıyorum. Şu ara boşluktan geçiriyorum. Şöyle iyice çekiyorum. Bu kenardaki iplerle tekrar düğüm atıyorum. Bakın. Burada yaptığım düğümün aynısını yapacağım. Evet. Şöyle. Şimdi tekrar iplerimi ayırıyorum. Bu ortadan gelen ipi alıyorum elime ve yandaki ipleri sıra ile düğüm atarak devam ediyorum. Şimdi aşağıya doğru düğümlerimizi atacağız. Şöyle aşağıya doğru bir eğim vereceğiz. Aynı şekilde tekrar ortadaki ipimi alıyorum. Şöyle devam ediyorum.
Şimdi bunları kenara doğru aldım. Aynı işlemi bu tarafta yapacağız. Tekrar devam ediyorum. Evet, bakın şu şekilde çok güzel bir tane peçete halkası oldu. Buradan peçetenizi geçirerek harika şık sunumlarda kullanabilirsiniz. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle uçlarını ben oval şeklinde kestim. Düz olarak da kesebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekli siz verebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.